Ayakkabılarını ters giydik Atakan'cığım.
Salla bile.
Gel bakalım, hoş geldin.
Gel sen de fotoğraf çek.
Hadi iyi dersler güzel oğlum. Atakan, poz vermekle meşgul. Görüşürüz. Al bakalım. Poşet böyle çıkmasın elimizde. Hadi bakalım ellerimizi de dezenfekte edelim Toprak. Sıktın mı? Tamam.
Sağ ol abi. Evet.
E tabii tedirgin bir süreç. Yani çocuk için iyi olduğunu düşünüyoruz. Her şeye rağmen. Memnunuz yani okula getirdiğimiz için.
İlk gün olmasına rağmen herhalde bir yoğunluk var okullarda. Herkes getiriyor.
Evet. Memnunuz yani açık, genel olarak.
Perşembe bugün nöbetçi. Genel soran şeyi neredeydi? Sandalye. Tamam.
Kaç öğrenci var? Bir tane var, sana gelmezler olmaz. Senin işin olmaz.
Evet, şimdi oturun bakalım. Herkes bir otur. Hadi oturun bakalım.
Ben de koyarım ya.
Çantanıza koyun, evde yersiniz. Şimdi daha sabah erken ya.
Evet, hem burada bir şey yenilmiyor.
Daha sonra yine birlikteyiz, buradayız. Okullarımız açıldı. Ee, her zamanki gibi, eskisi gibi yine sosyal mesafe kurallarına dikkat ederek etkinliklerimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Az kişiyiz ama olsun inşallah diğer
Atakan'cığım sen de böyle gelsin böyle. Atakan gelir misin böyle?
Gel otur bakalım. Otur.
Oturabilirsin Toprak'cığım senin.
Karşı dört yaşındaydım, dört buçuk yaşına
Evet. Evet, evet dört buçuk yaşındasınız, evet.
Evet, ve kocaman.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.